Aldri, aldri sett så lite vann. Det er så mye mindre. Aldri sett sånn.
Arkadaşlar bugün bir tura çıktık arkadaşımla. Sesim duyuluyor mu bilmiyorum ama çok rüzgar var. Şey yapacağız. Yürüyüş yapacağız ama şöyle bir tur atalım dedik. Burası Sögne. Ben çok seviyorum burayı. Çok sessiz, sakin bir yer. Şöyle bir sadece bir manzarayı göstereyim size şöyle. Evler. Çok rüzgar var şu an. Aha.
En fin tur i skogen. Så vi starter der borte.
Oy. Biz şuradan bir
Vi kjører med bilen sånn, og så går vi rundt der.
Aha. Er det god utsikt?
Ja, god utsikt.
Oy oy oy.
Fin utsikt. Men det er litt, jeg tenkte på knærne dine, det er litt bratt sånn.
Ya biraz dizim rahatsız olduğu için çok daha güzel bir yer varmış ama oraya daha sonra gideceğiz. Øyvind, vil du si merhaba Türkiye?
Si me.
Merhaba Türkiye.
Meharbat.
<laughs> Merhaba, merhaba, ba,
Merha. Meharba.
Türkiye.
Ja.
Türkiye.
Ja, Tyrkia.
Merhaba Türkiye.
Merhaba. Merhaba.
Türkiye.
Tyrkia.
Ya.
Ja.
<laughs> Thank you.
Merhaba Tyrkia. Ja, hva betyr det?
Betir, hi Türkiye.
Hei, Tyrkia, ja. Ja, det kan jeg si. Merhaba, Tyrkia, ja. Ja, det kan jeg si. Ja, det er bra. Det kan jeg si.
<laughs> Süper. Ya adam süper ya. Çok seviyorum onu. Okey.
Men du kan jo svømme.
Kan jeg oversette litt?
Ja.
Øyvind diyor ki deniz bu tarafta. Buralar korunaklı diyor. Mesela şu küçük adalardan dolayı. Arkadaşlar sadece Sögne'de binden fazla küçük adacık var şöyle. Böyle kayalık adacık neyse. Buralar çok korunaklı olduğu için kayakla buralarda çok rahat gezebiliriz diyor. Yani biz kano diyoruz. Onlar kayak diyor. Hva forskjellig kayak og kano?
Kajakk er Som Eskimo. Det er tett. Så kano er åpent.
Ha.
Kano er mest nesten som båt. Liten båt.
Yeah.
Kajakk, den er tett.
Special.
Ja, spesielt for sjø, dårlig vær. Ja. Raskere.
Ya. Arkadaşlar kaya biliyorsunuz işte şey, hani bu denizde falan, özellikle denizde ya da sularda tur amaçlı özellikle her yeri kapalı, sadece siz içine giriyorsunuz. Ama kano biraz daha tabii açık, böyle her yeri açık. Küçük bir bot gibi diyor. Öyle.
Så kan du jo si det, det er jo litt her ute, på bare 10 kilometer her, så er det over 1000 øyer. Over 1000.
İşte diyor 1000 tanenin üzerinde diyor küçük ada var diyor. Çok temiz arkadaşlar, çok temiz.
Men nå kommer frøene på trærne her. Det er starting.
Ya. Arkadaşlar turumuza başladık. Gördüğünüz gibi. Bakalım bugün ne gibi güzellikler göreceğiz. Farklı yerler gördüğümüzde tekrar dönelim size.
Arkadaşlar buranın soğuğu olmasa var ya, buranın soğuğu olmasa gerçekten bir cennet burası. Kılavuzum arkada olunca arkadan yön veriyor bana. Şuradan git, buradan git diye. Çok da hoş olmuyor ama. Ya şuraya bakar mısınız? Aman Allah'ım. Ho ho. Kan ta der.
Ja, kan du gå ned.
Ho ho ho. Oh, müthiş. Ay. Oh. Utrolig fint. Of.
Det er et lite paradis.
Ho ho. Küçük bir cennet diyor.
Hegrane.
De er veldig heldig.
Hegre. Fanger fisk.
De er veldig heldig.
Ja, veldig heldig. Ja, nei. Veldig heldig.
Kazlar var arkadaşlar şu şeyin bahçesinde.
Grå gås.
Hva tror du hvor mye koster gjennomsnitt?
10 millioner, kanskje.
10 ya. 10 milyon kron eder diyor bir tanesi. Şu hittaların. Okey.
Du må komme med båt, og da er det litt mindre populært.
Evet.
Hadde det vært vei her, så er det kanskje 20 millioner.
<laughs> Ya yol yok diyor. Millet botla gelmek zorunda. Yoksa diyor 20 milyon kroner en az diyor. Arkadaşlar görüyorsunuz binlerce
Over 1000.
ya evet binin üzerinde diyor ada var. <laughs> Basit bir yürüyüş değil. Hem dağcılık yapıyoruz. Biraz dağcılık, biraz yürüyüş. Bazen tırmanma. Hepsi bir arada. Ama her seferinde yeni bir güzellikle karşılaşınca böyle bakayım diyorsun bu tepenin arkasından ne çıkacak. Mesela şu tepenin arkasından ne çıkacak. Evet. Şu menziller arkadaşlar.
Defense.
Defense. Yani savunma. Bunlar İkinci Dünya Savaşı'nda arkadaşlar. Bazıları hep savaşmış. Nedense.
Vallahi böyle içim gitti şu an. Zaten biraz hararet bastı böyle yürümekten var ya, şu denize gel de dalma yani. Ama zatürre olmak da var. <laughs> Ben yapamam şahsen. Şunlar ada arkadaşlar. Ada. Sıkıntı şu. Bot olmadan, bir deniz aracı, bir deniz ulaşımı olmadan oralara gidemiyorsunuz. Bakın bir sürü ev var oralarda, görüyor musunuz? Bak karşıda ev var. Şu adada bir sürü ev var. Bunların hepsini ziyaret için, yani orada kalmak için mutlaka bir deniz aracına ihtiyacınız var. Tek sıkıntı bu. Yani bunun avantajları da var tabii. Böyle çok trafik olmuyor o zaman. Yani yine belki motoru olanlar, kayağı olanlar sadece oraları ziyaret edebilirler. Onun dışında kimse yani böyle zırt pırt. Ya ben kişisel olarak kalabalığı çok sevmiyorum. Yani bunu nasıl anlarsınız bilmiyorum ama yani böyle kalabalık ortamları ben sevmiyorum. İşte bazı dostlarım bana diyorlar işte ya sen biraz da insanları çek, biz insanları görmek istiyoruz falan. Maalesef o da sizin şanssızlığınız mı diyeyim. Ben insanların çok olduğu yerlerde ben yokum. Dolayısıyla benim olduğum yerlerde de insanlar çok olmuyorlar. Biraz ajitasyon yapayım. Hayatımın son günlerini arkadaşlar böyle dingin, ne bileyim, huzur içinde, kalabalıktan uzak, keşmekeşten uzak, efendime söyleyeyim neyden uzak, kısır çekişmelerden, kavgalardan uzak yaşamak istiyorum. Bol! Oy oy oy. Arkadaşlar ateş yakacağız. Çok güzel. Ben de şöyle şunu götüreyim. Ateş yakmak çok yaygın, çok yani böyle kültürel bir şey Norveç'te. Ateş yakmak, etrafında oturmak, sohbet etmek. İlla ki yanlarında böyle 3-5 tane odun getirirler. Çünkü her zaman ormanda kuru odun bulmak kolay olmuyor. O yüzden yanlarında getirdikleri odunları yakarlar. En azından onlarla başlangıç yaparlar.
İşte arkadaşlar, İstanbul Eminönü'nde yediğimiz o Norveç uskumrusu dediğimiz balıklar işte bu denizlerde yetişiyor. Bu soğuk denizlerde yetişiyor. Görüyor musunuz güzelliği, temizliği? Her yerin kendine has bakın. Yosunları var, bitki örtüsü var, işte hayvan florası var. <clears throat>
Og de gamle stein og sånn. Det er typisk her. Så veldig fint med
Ya. Tipik Norveç evleri arkadaşlar bunlar. Yani şu gördüğünüz özellikle şu.
Der er jo, bak der er jo Åros camping. En fin, stor campingplass.
Hı hı.
Og der borte var vi i stad. Det er Høllen. Det er helt der borte. Så de er greie å padle, lette å padle i. Det er god stabilitet i de. Det er kajakk. De nederste der er litt vanskeligere.
Evet.
Helt nederst.
Hmm. Evet arkadaşlar, kayaklar bunlar işte.
Så traff jeg Jan Egil langt, langt ute i hav. Så kommer Jan Egil helt alene.
Of.
Padler og padler overalt. Han er jo så da.
Yan Egel diye bir arkadaşımız var. Uzun yıllardır bekar. Han, iki han. <laughs> Adam çok meraklı böyle doğayla iç içe olmayı. Tam bir Viking.
Viking.
<laughs> Helt Viking.
Helt viking han er det.
<laughs> Evet sevgili dostlar, gezimizi bitirdik. Ben dönüş yolunda çekim yapamadım. Eve ulaştık artık. Daha doğrusu arkadaşım beni eve bıraktı. Son dedim bir bitiriş konuşması yapıp olayı kapatalım. Güzel bir gündü. Güzel manzaralar keşfettik. Güzel. Daha önce gitmiş arkadaşım ama ben ilk defa gitmiştim o bölgeye. Çok güzeldi gerçekten. Yine güzel şeyler paylaştık. Öyle muhabbet ettik. Bu çok güzel oluyor arkadaşlar. Yani gezme, tozma, vakit geçirme bir yana. O kültürü tanımak, yeni kültürleri tanımak gerçekten çok güzel deneyimler. Ben de onlara anlatıyorum tabii ki dilim döndüğü kadar. Benim Norveççem tabii ki böyle çok çok iyi değil ama hani böyle işte konuştukça, böyle diyalog içerisine girdikçe böyle iyileşiyor dil yani. Yoksa eğer bu şekilde insanlarla birlikte olma şansınız çok fazla olmazsa diliniz bir yerden sonra yani çok gelişmiyor. Yani çok temel ihtiyaçlarınızı karşılayacak kadar anca işte gelişiyor. Çoğu da zaten şey yapabiliyor yani ya bu zaten bana yeter diyor yani ben ihtiyaçlarımı gideriyorum. Bunun dışında ekstraya gerek yok ama ben seviyorum yani daha derin konuları da konuşmak istiyorum. Daha böyle sosyal konuları, belki biraz böyle işte felsefeye, farklı böyle derinlikli konulara tabii ki girmeyi çok seviyorum, konuşmayı seviyorum. Bakalım yani öyle arkadaşlıklarımız, yeni yeni arkadaşlar edinmeye çalışıyoruz işte. Tabii ki çok kolay değil arkadaşlar. Yani doğru insanları bulmak, doğru insanlarla arkadaşlık kurmak o kadar da kolay olmuyor açıkçası. Ama denemek, uğraşmak gerekiyor yani. Bu durup dururken olmuyor bu tür işler. Bakacağız inşallah. Kendi kültürümüzü anlatma, başka kültürleri tanıma adına dili daha da derinleştirmek, daha da geliştirmek gerekiyor. Bakalım, ben istiyorum ama olur olmaz bakacağız. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım siz de benimle gezdiğiniz için memnun kalmışsınızdır. Daha güzel, daha eğlenceli videolarda tekrar buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın. Görüşürüz.